Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 22 Mart 2022 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı 913 lira, satış fiyatı 913 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1469 lira, satış fiyatı 1469 lira. Yarım altın alış fiyatı 2938 lira, satış fiyatı 2939 lira. Tam altın alış fiyatı 5876 lira, satış fiyatı 5878 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 6044 lira, satış fiyatı 6045 lira. Ons altın alış fiyatı 1919 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1919 dolar. Ata altın alış fiyatı 6046 lira, satış fiyatı 6046 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 533 lira, satış fiyatı 533 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 685 lira, satış fiyatı 685 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 837 lira, satış fiyatı 837 lira. Gram altın alış fiyatı 14.696 lira, satış fiyatı 14.698 lira. Gümüş alış fiyatı 11 lira 86 kuruş, satış fiyatı 11 lira 88 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 29.391 lira, satış fiyatı 29.398 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.695 lira, satış fiyatı 14.699 lira. Hamit altın alış fiyatı 6.032 lira, satış fiyatı 6.033 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1737 euro, satış fiyatı 1738 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.